Mutlu günler sevgili basketbol severler. NBA Digitale ekranlarına hoş geldiniz. NBA Digitale'de olimpiyatlar boyunca takımları konuşacağımızı, maçları konuşacağımızı söylemiştik. İlk maçlara da noktayı koyduk ve sevgili Anıl Uysal'la birlikte ilk maçlardan gözümüze neler çarptı, neler dikkatimizi çekti ve turnuvanın devamına dair biraz öngörülerde bulunalım. Hata yapalım, bir sürü saçma öngörü olsun, yanılalım ama öngörü zaten böyledir.
Yanılalım.
İlk maçları konuşacağız. Tabii ana yemek belliydi. Yani herkes Birleşik Devletler Sırbistan maçını bekliyordu. Birleşik Devletler'de bir kere Kevin Durant'in dönüş gündemi vardı. Jokic Embiid, Jokic Anthony Davis gibi NBA'den de çok aşina olduğumuz eşleşmeler var. Nasıl bir maç izledik? Detayları da soracağım sana ama gördüğün o genel resim itibariyle nasıl bir Birleşik Devletler vardı her şeyden önce?
Yani aslında turnuva için bir iki cümle yapmak lazım bence girizgah kısmında. Bireysel anlamda çok iyi performanslar izledik ama hani genel rekabetçilik, maçların yakın geçme durumu o konuda pek bizi tatmin etmedi sanki ilk grup maçları. Belki biraz işte Brezilya-Fransa maçı acaba sürpriz olur mu gibi gitti ama diğer maçlar bence kimin kazanacağı çok belliydi ilk yarıda özellikle.
Evet.
Yunanistan-Kanada maçı aslında yakın geçti skor anlamında ama orada da 3 kere zaten çift tane yakaladı Kanada.
Bu arada mesela Sırbistan maçı o anlamda biraz turnuvanın genel görüntüsünün aksineydi. İlk yarıda acaba Sırbistan gelebilir mi? Yani Kevin Durant çok ekstra oynadı. İkinci yarıda onları bulamazsa acaba Amerika zorlanır mı diyorduk. Çünkü LeBron'suz bölümlerde Kevin Durant'in bireyselliği dışında hiçbir şey getirememişlerdi. Ama ikinci yarıda Sırbistan hiçbir şey oynamadı bu kez de.
Yani orada dediğin zaten çok doğru. İşte biraz Jokic'in olmadığı durum çok bozdu Sırbistan'ı. Zaten orada 29'a 3'lük bir Amerika üstünlüğü var. Jokic kenara geldiği her bölümde Sırbistan bench'ine başvurduğu her dakikada çok büyük eksi yazdı.
81-81 diyor Jokic parkedeyken skor.
Yani Milutinov'un oyuna girdiği bir bölüm var. Orada Derrick White'la sürekli mismatch'leri kovalamaya çalıştı Sırbistan. Ama yani Derrick White zaten o mismatch'leri NBA'de bile hiç vermeyen bir oyuncuyken Milutinov'un hiç şansı olmadı orada. Onun haricinde Sırp kısaları bence Bogdanovic çok geç açıldı maçta. Maçın sonunda buldu o şutlarını.
Zaten 14 top 14 sayı.
Tabii.
Yani bu verimlilik hiç yeterli değil Sırbistan için.
Yani Micic de 10 şut kullandı, 11 sayı buldu. Aleksa'nın ekstraları vardı ilk yarıda ama o da hep savunma kaynaklı sayılardı. Yani Amerika kısmında dediğin çok doğru. LeBron'un sahada olmadığı bölümde ana yaratıcı kim bu takımda? Orası biraz daha aslında gelişine giden bir düzen. Orada kimin eli daha sıcaksa, kim o an daha boş şutu bulduysa genelde o kullanıyor. Birebirler üzerinden orada şekillendiriyorlar. Ama Amerika'nın bence turnuvanın geri kalanına taşıyacak bir düzeni oldu. Bu maçta bunu gördük. Ve Adebayo, Anthony Davis ikilisi gerçekten savunmada çok iyi performansa imza attı.
Hazırlık maçlarında da görmüştük.
Zaten Embiid'in de maça çok iyi girmemesi, çok da iyi kapatmaması sanki turnuvanın geri kalanında Adebayo, Anthony Davis ikilisini daha net görür müyüz sahada? Bilhassa işte gelecekte olası bir Fransa eşleşmesinde, Kanada eşleşmesinde beni burası meraklandırdı.
Ya Embiid meselesini çok kısa geçelim istersen. Embiid ne zaman oyuna girse böyle bir kere uğultu var salonda. İşin bir psikolojik tarafı var. Hani Jokic'le olan psikolojik mesaisini zaten NBA'den de biliyoruz. Belki bu maçı ayrı bir yere koymak lazım ama Ya bu takımda bir rol bulması sanki böyle bir turnuva süre zarfı içerisinde olmayacakmış gibi gözüktü. Sen Embiid'e nasıl bir rol biçtin? Yani ne olursa Embiid'den verimli bir turnuva izleyebiliriz.
Yani Joel Embiid'in aslında çok yararlı olabileceği düzenler bence turnuvanın geri kalanında göreceğiz. Yani Fransa eşleşmesi olası mesela. Orada Embiid'in ben kesin bir şekilde daha fazla kendini sahada göstermek isteyeceğini düşünüyorum. Çünkü hem Fransa ile olan işte psikolojik durumu hem taraftarla orada yaşadığı durum. Embiid'in mutlaka kendini daha fazla göstermek isteyeceği maçlar olacaktır. Belki grubun bir sonraki maçında da bir reaksiyon gösterebilir Joel Embiid. Ama şimdi bu takımın oynadığı oyunda Embiid'i tam olarak nereye yazmak lazım? Orası bence çok net değil. Çünkü işte foul çizgisinden de çok iyi bir gün geçirmedi. Onun haricinde şutlarda da istediği isabet. Zaten istediği şutları da çok fazla bulamadı. Ama oyun da Embiid'in istediği yönde değildi pek zaten.
Bir de tabii Amerika Birleşik Devletleri kadro itibariyle bir opsiyonlar takımı. Yani Kevin Durant'in ilk yarı sonunda bir basketi var. Orada zaten bir görüntü ortaya çıktı ki bu kadar çok opsiyon aynı anda parkedeyken hani Embiid'e gelene kadar özellikle kısalar ve forvetler üzerinden farklı bir üretime gidiyorlar.
Tabii.
Orada bir kaliteli perde yeterli oluyor yani. Steph Curry'nin bir topsuz hareketleri üzerinden bile mesela neler ürettiklerini görebiliyoruz. Kaldı ki Curry'nin çok iyi bir günü değildi ama bir tane LeBron asist üzerinden bir Jrue Holiday basketi hatırlıyorum.
Değildi.
Orada Curry öyle bir topsuz hareketlilik yaptı ki LeBron'a sadece topu ileriye doğru ittirmek kaldı gibi gibi. Yani bunları çok arttırabiliriz ama bir de işin tabii Jayson Tatum tarafı var. Yani Embiid'i konuştuk. Dün Jayson Tatum süre almadı. Maç sonunda da Steve Kerr'e sorulan ilk soru buydu. Yani 40 dakikalık bir maçta 10 oyuncunun üzerine çıkmak çok kolay değil dedi. Bu durumu ve turnuvanın ilerisine dair planlarımızı konuştuk Jayson Tatum'la. Ben elimdeki oyuncular içerisinde en iyi 5 opsiyonu o dakika itibariyle sahaya atmaya çalışıyorum dedi. Sence bu en iyi 5 opsiyon içerisinde Jayson Tatum'u turnuva içinde görecek miyiz? Bazı 5'lerde. Mesela bir çeyrek finalde, bir yarı finalde maç kapatan 5.
Ya maç kapatan 5 konusu bence bu takımda biraz muamma. O gün kim iyiyse ki buna zaten Kevin Durant'in efsane performansı da dahil. Ve Durant'in muhtemelen böyle performansları yine olacaktır bu turnuvada. Ama işte oradaki açmaz bence şu. Amerika'da Kanada gibi 3 kısa oynamaya çalışıyor maçın büyük çoğunluğunda. Orada da tempoyu force etmeye çalışıyorlar. Jayson Tatum tabii ki bunu yapabilecek bir oyuncu. İşte orada 3 kısanın yanında LeBron'u 4 numara gibi konumlandırıp aslında LeBron tepede bir oyun kurucu, yanında 3 tane kat eden, koşan, tempoyla alan açmaya çalışan, o katları yapan kısaları kullanıyorlar. Bu denklemde Jayson Tatum'un yeri tam olarak neresi olur? Onu kestiremiyorum. Çünkü muhtemelen zaten Amerika Sırbistan maçını ilk etap olarak kafaya yazdı. Çünkü bu gruptaki ana maç o. Liderlik maçı da o aslında.
Sonrası ya Porto Rico ve Güney Sudan. Güney Sudan'ı hazırlık maçında onları bir hayli zorlarken gördük ama yani mesela bir Güney Sudan Porto Rico maçı izledik. Ben Güney Sudan'ın hiç maçta kalabileceğini düşünmüyorum Birleşik Devletlere karşı. Kazandılar. Dünyanın en genç ülkesinden bahsediyoruz. Çok farklı ve özel bir hikayeleri var. Basketbol açısından Güney Sudan'ın varlığı çok önemli. Ama bir yandan Porto Rico maçının sonundaki o çirkin basketbol, özellikle Porto Rico'nun tamamen artık üretmeden oynadığı basketbol onların ekmeğine yağ sürdü.
Zaten Porto Rico'nun sayılarının 60'ı direkt guardlardan geldi. Yani öyle modern modern bir basketbol.
Yani son <laughs> 8 dakikayı basketbol severler mutlaka izlemiştir.
Felaket bir şey artık böyle perde bile alamadan şut atmaya çalışan kısalar iyice boğdu Güney Sudan fizikselliğiyle.
Tabii Güney Sudan'da bütün forvetleri sahaya attı. Orada dediğin gibi fiziksellikle rakibini boğup maçı kazandılar. Ama işte sen de bahsettin zaten. Amerika'nın grup aşaması bundan sonra biraz daha rölantide gibi geçecektir. İşte orada Jayson Tatum'u, Tyrese Haliburton'u mutlaka daha fazla sahada göreceğiz. Ama işte bahsettiğimiz bu üç kısadan bir tanesinde mutlaka ekstra savunma katkısı vermesi gerekiyor. İşte onları da hem Derrick White'den hem de Jrue Holiday'den çok iyi bir şekilde alabiliyor Amerika.
Ya Boston Celtics'in özellikle yıllar sonra dönüp baktığımızda NBA tarihinin iki yönlü anlamda en önemli kadrolarından biri olduğunu çok net anlayacağız bence. Bu da çok önemli bir done. Bir olimpiyat takımı var. Jayson Tatum hiç oynamıyor. Jaylen Brown zaten yok. Senin guardların, yani 3. ve 4. oyuncun bir olimpiyat takımında, bir seçme Amerika takımında bile önemli bir rol oynuyor. Celtics konusunda da Brad Stevens'a ayrı bir parantez açmak lazım. Yani bir takım ancak bu kadar iki yönlü ve önemli oyunculardan kurulabilir.
Çok doğru ama işte o kadar yıldız varken takımda böyle bir iki tane de asker oyuncunun tırnak içinde var olması herkese büyük bir alan sağlıyor açıkçası. Yani ben Derrick White'ın sahada olduğu bölümde yaptığı savunmayı, Jrue Holiday'in hem topun üzerinde yaptığı baskı, zaman zaman hücumda ekstra sorumluluk alması, yani gerektiği her yerde bu iki oyuncu devreye giriyor. Zaten aslında bu gibi oyuncular da takıma, o yıldızlara daha büyük bir alan sağlıyor. İstersen kısaca diğer maçlara da değinebiliriz.
Evet, kısa kısa diğer takımlara da şöyle bir bakalım. İkimizin de beğendiği bir Brezilya vardı ama nefesleri yetmedi. Bir kere önce Huertas'la başlayan sonra Yago ile devam eden bir benzer düzeni birlikte oynama çabası var ama orada da bir ilave top yönlendirici gerekiyor gibi. Yani Mendel'dan onu istemek çok sağlıklı gibi gözükmüyor. Gui Santos bence turnuvanın devamı için çok kritik. Yani onun iyi oynamasına ihtiyaçları var. Sen Brezilya'nın akıbetini nasıl görüyorsun?
Aslında Koç Conte, bir önceki koç genelde hep iki hatta bazen üç kısa yan yana oynatan bir düzen kullanıyordu Brezilya takımında. Ve tempoyu da biraz daha force ediyorlardı. Şimdi Koç Petrovic geldikten sonra yarı sahada tamamen set düzenini oturtup 24 saniye iyice kullanmaya çalışan bir Brezilya görüyoruz. Bunu da işte Huertas ve Yago'yu bölerek kullanıyor. Zaten ikisi yan yana savunma anlamında pek bir şey vaat etmiyor. Orada belki Raul Neto'nun fizik durumu iyi olsaydı, hazırlık dönemini sakat geçmemiş olsaydı bahsettiğin düzende yine o da kullanılabilirdi. Ama işte orada Fransa karşısında 3 kısaya geçtiği anda Brezilya tamamen dağıldı. 3 kısaya geçtiği anda Brezilya tempoyu ister istemez artırmak zorunda kaldı. Temponun artması da tamamen Fransa'ya yaradı.
Ya Fransa'nın atletizmiyle hiç başa çıkamadılar. Nicolas Batum'un o sırtı dönük oyunları başladı ki Nicolas Batum da bir usta yani.
Tabii.
Az önce LeBron'u konuşuyoruz işte. LeBron'un tempoyu nasıl kokladığını, nasıl doğru düğmelere bastığını. Nicolas Batum da kendi yetenekleri doğrultusunda bir usta. Hemen Fransa orada dağıttı. Ama tabii insanların en çok dikkatini çeken şey Gobert Wembanyama ikilisi. Yani Gobert'le ikili oyun savunuyorsun. Arkada devriye görevi Wembanyama'nın.
Yani defansif anlamda zaten bazı pozisyonlar, bazı kareler var ki insanlar ya bu takım nasıl geçilir, bu takımın çemberine nasıl gidilir hissiyatını yaşadılar ama daha yetenekli bir takıma karşı sence bu düzen bu kadar fark yaratabilecek mi Fransa'nın mevcut düzeni? Çünkü çok net bir oyun kurucu ve top yönlendirme eksikleri var.
Orada fark yaratmak için savunma anlamında hem Ntilikina'nın hem de Andrew Albicy'nin bu maçtaki performansının olması lazım. İşin savunma kısmında.
Ntilikina müthişti bence özellikle.
Ntilikina oyuna girdiği anda keza Andrew Albicy de tabii ki bu oyuncular hücumda biraz daha set efekt yaratıyor.
İşte tam bahsettiğim konu bu.
Evet. Hatta Andrew Albicy. Ama şimdi bu oyuncular girdiği zaman Fransa şöyle bir savunma düzenine geçti. Maçın ilk yarısında aslında switch çok fazla yapmıyorlardı. İkinci periyotun sonundan itibaren önce ikili oyunda switchlediler. Rudy Gobert veya Mathias Lessort tepedeki oyuncu direkt birebir aldı kısayı. Orada Albicy veya Ntilikina direkt olarak üçlü switch'te hemen diğer uzunun savunmasına, rotasyonuna girdi ve işte sırtı dönük oyunda önden alarak topu asla aldırmadı. Çembere giden oyuncuyu da Wembanyama zaten arkada blokluyor. Ama işte bu düzeni sırtı dönük oyunda biraz daha tehdit yaratabilecek takımlar, yarı sahada daha yetenekli opsiyonu bulunan takımlar bence biraz daha zorlayabilir. Özellikle sırtı dönük oyundan sonra topu ters tarafa, zayıf tarafa döndürebilecek takımlar, o yetenek seviyesine sahip takımlar belki ters taraftan gelecek katlarla, oradaki drive aksiyonlarıyla biraz daha tek ayakta yakalayabilir Fransa savunmasını. Ama sen de bahsettin. Wembanyama, Rudy Gobert, Wembanyama, Lessort böyle bir ikili yakalamışken de çembere gitmek her kısa için bence korkutucu olur.
Ya uzunlar içinde yani mesela Felicio'nun bir ara basketbolu unuttuğunu gördük oradaki tedirginlikle ama dediğin gibi
Ama Felicio zaten yetenek seviyesi çok yüksek bir oyuncu değil.
yani hiçbir zaman tabii çok çok iyi bilmiyordu ama bir ara Felicio'nun tamamen dağıldığını gördük. Orada kısa devrilmeden sonra bir pas opsiyonunu işletebilseydi çok farklı olabilirdi. Ben Brezilya'nın Fransa ile koşabileceğini düşünüyordum aslında.
İlk yarı ve hatta maçın sonunda Benite'nin devreye girdiği bir sekans vardı. Orada maç yine acaba mı dedirtti bize. Ama orada da Batum devreye girdi. Maçı kapatan oyunculardan bir tanesiydi. Bence Cordinier'in de performansı önemliydi.
Isaiah Cordinier bu takım için çok farklı ve özel bir role evrilecek ki Bologna'da çok iyi sezon oynayarak geliyor aslında Cordinier ama hani herhalde o bile inanmazdı. Paris'te bir olimpiyat, Fransa milli takımında bu kadar önemli bir top yönlendirme rolünde Cordinier. İyi yaptığı şeyler var top yönlendirmenin de ötesinde ama bu takımda çok özel bir rolü var.
Biraz Batum'un plasesi gibi oldu orada. Çünkü Batum da hem fizikselliğiyle hem savunmadaki zekasıyla hem de hem top yönlendirip hem de bitirici konumda olmasıyla birçok şey yaptı maçta. Cordinier de aslında o görevde fena da bir iş çıkarmadı ama tabii ki bunu devamlılığa yayması, turnuvanın geri kalanında da bize göstermesi gerekiyor.
Beğendiğimiz ve beğenmediğimiz takımları konuşuyoruz. Bir Kanada parantezi açmadan olmaz. İnsanların özellikle gümüş madalya için yani orada farklı bir turnuva var ve gümüş madalyanın favorisi gibi gözüküyorlar. Ben soru işareti hani yaratan oyuncu olarak belki biraz Jamal Murray'i orada yazabilirim ama hani Jamal Murray'nin FIBA basketboluna uyumluluğu vesaire zaten her zaman bir soru işareti. Bununla birlikte Gilgeous-Alexander Hele ki yakın maçlarda o istediği yere istediği zaman gidebilme özelliğinin ne kadar önemli olduğunu gördük. Yani Yunanistan iyi geldi. Bence ilk yarıdaki oyuna göre özellikle maçın son bölümünde işin içinde olması bir sürpriz. Ama Gilgeous-Alexander diye bir faktör var maç kapatma konusunda.
Kanada için hem nelerin çok iyi olduğunu hem de nelerin soru işareti yaratabileceğini gördük bence turnuvanın ilerleyen safhasında. Bir kere 3 kısalı düzende Kanada durdurulması çok zor bir takım. Yani orada Shai Gilgeous-Alexander'dan zaten bahsettik. Dillon Brooks'un performansı da işte o da 5 faul oyun dışında kaldı Dort'la beraber ama ikisinin sahada getirdiği de çok büyük bir özgürlük alanı tanıyor gerçekten.
Mükemmeldi.
Orada Shai Gilgeous-Alexander gibi bir kısaya. Ama işte maçın sonunda yapılan top kayıpları turnuvanın ilerisi için acaba mı dedirtiyor. Orada tabii ki biraz da maçın vermiş olduğu bir rahatlık da vardı mutlaka ama maç belki de ellerinden kayıp gidecekti. Onu da gördük. Sen de bahsettin zaten. İşte Shai Gilgeous-Alexander'ın sahada olmadığı dönemde Jamal Murray'nin nasıl adapte olacağı, takıma nasıl liderlik göstereceği çok kritik olacak herhalde.
Bir de Lu Dort'la Dillon Brooks'un o plasesini bulmaları lazım. Yani Nickeil Alexander-Walker aslında oyuna girdiği anda tam kendi temposunu buldu. Yani perimetrede bir savunma ve geçişlerde özellikle çok kaliteli şutlar buldu ama bir türlü sokamadı. Yani Nickeil Alexander-Walker da bence bu turnuva özelinde kritik bir isim Kanada için. Bakalım onun da performansı belirleyici olacaktır. Yunanistan herhalde çok beğenmedik diye düşünüyorum. Ama turnuva öncesi de yetenek tavanıyla alakalı soru işaretlerimiz olan takımlardan biriydi.
Yani Yunanistan klasik bir Antetokounmpo takımı olmak zorunda kaldı burada. Antetokounmpo 34 sayıyla oynadı ki bence Kanada son periyot harici onu çok fazla durdurmaya konsantre olmadı. Çünkü zaten
Yani bir Papanikolaou'dan bir şeyler alabiliyordu Yunanistan o alan açma konusunda.
yani kısalar 20'de 4'le üçlük attı. Calathes, Larentzakis, Walkup.
Walkup felaketti.
Bence Kalaitzakis savunma kısmında çok iyi bir katkı verdi ama hücum tarafında o da eksi yazdı. İşte hal böyle olunca Giannis'in yanına birini ekleyemediğiniz zaman da çok büyük soru işareti oluyor bu takım. Çünkü Thanos Antetokounmpo ve Kostas Antetokounmpo'nun olmaması da sizin hem atletizm seviyenizi düşürüyor hem de o geçişlerdeki tempoyu biraz daha az yapmanıza olanak sağlıyor. Ama herhalde Yunanistan için acaba Kostas Sloukas olsaydı nasıl olurdu sorusu bu turnuva için önemli bir soru olacak.
Evet, Dinos Mitoğlu'yla Giannis'i çok fazla ben kombinli halde görebileceğimizi düşünüyorum. Birlikte parkeye daha fazla atacaktır muhtemelen Spanoulis.
Bence de.
Olimpiyatlarda koç olarak görmek hangi yıldız sorusunu sordurttu. Hangi yıldız sorusunu sordurtan bir diğer durumda İspanya. Rudy Fernandez 6. olimpiyatını oynadı ki tarihte bunu başaran ilk isim oldu erkek basketbolunda. Bir yandan da ama İspanya'nın o yaşlılığı da konuşuldu. Yani biraz klişeler vardı. İspanya'nın yaşlılığı, FIBA, Patty Mills. Bir de turnuva öncesi çok konuşulan Avustralya'da top ne kadar Josh Giddey'e emanet edilecek, ne kadar Josh Giddey merkezli olacak sorusu vardı. Sen tüm bu soruların cevabını Nasıl görüyorsun?
Aslında Avustralya için de şu geçerli. Bu turnuvada 3 kısa oynayan her takım istediğini biraz daha rahat yapabildi sahada. Tabii ki bu 3 kısanın yetenek seviyesi, potansiyelleri, uyumu çok önemli. İşte Josh Giddey'nin direksiyonda olduğu düzendeki 3 kısa Avustralya için bence çok olağan bir senaryo gibi gözüküyor şu anda. Özellikle İspanya'nın işte Willy Hernangomez başta olmak üzere o yavaş ayakları, yavaşlayan ayaklarına erken bir perde, yüksek bir ikili oyun, hemen doğrudan çembere atak ve devamındaki 3 kısalı o aksiyonu sağlaması Avustralya'nın çok değerli oldu. Ve bunu yaparken bence en önemli özelliklerden bir tanesi sahada 5 şutör konumlandırıyor her zaman Avustralya. Orada 4 numaradaki McVeigh de önemli bir şutör ve iyi bir katkı verdi.
McVeigh çok kritik katkı verdi.
Jock Landale'ın hem tepede olduğu hem post-up'ta top dağıttığı düzen yanındaki 3 kısanın hareketli olmasıyla beraber de çok önemli bir artıdaydı. Oradaki bence en büyük soru işareti Josh Giddey'nin şutu olacaktı. O da zaten hem iyi bir performansa imza attı hem de İspanya alan savunmasına geçtiği anda direkt olarak şutuyla cezayı kesince bu maç Avustralya'nın dedik zaten. Aynı zamanda turnuvanın geri kalanı içinde İspanya'nın biraz daha Usman Garuba, Santi Aldama, Juancho Hernangomez gibi uzun olarak ayakları daha hızlı oyunculara gitmesi gerektiğini de sanki görmüş olduk.
Ya orada Garuba çok kritik bence. Şimdi Juancho Hernangomez bütün sezonu biraz pas geçti diyebiliriz. Sezonun sonunda enteresandır. Müdafaadaki varlığıyla adından söz ettirdi ama aynen öyle, ama genel çerçevede orada kullanılacak oyuncu Garuba, tam dediğin rolde diye düşünüyorum.
Hatta 3 numaradaki.
Ki turnuva öncesi de çok konuşuyorduk. Garuba'nın varlığının nedenli, hele ki bir turnuva özelinde, bir Euroleague'de de seri özelinde ne kadar önemli olduğunu konuşmuştuk ama çok iyi değilmiş, onu söyleyecektim.
Ama onun da fizik durumu çok iyi gözükmedi. Evet.
Yani şimdi Garuba biraz hani teoride konuşuyoruz ama pratikte İspanya'nın birçok oyuncusunun üzerinde bir asterix var. Yani hazır mı değil mi soru işareti var. O yüzdendir ki zaten içeride olan bazı oyunculara inanılmaz yük bindi. Yani Llull kaç şut kullandı ben.
Tabii. Aldama da öyle aynı şekilde. Ama o çok iyi oynadı gerçekten.
Ya parkede olduğu dakika başına üçlük denedi galiba Llull.
Tabii.
Bütün hücum sırtına bindi orada ve üretmekte de zorlandıkları bölümler var. Buna rağmen İspanya maçın önemli bir dakikasında öne geçmeyi başarmıştı. Aldama'nın o sol forvetten soktuğu üçlükle ama nefesleri yetmedi. Bir de ölüm grubu orası. Yani kim dörtte kalır sence? Onu sorup yavaştan toparlayalım.
Ya oradaki tabii ki temel maç yarın olacak muhtemelen. Yunanistan-İspanya maçı.
Birlikte anlatacağız.
Evet. <laughs> Herhalde kimin aşağıda kalacağını da o maç gösteriyor. Yani iki takım da bence birbirini turnuva öncesi işaret etmiştir. Biz bu maçı alalım, yolumuza bakalım diye. Sanki, bilmiyorum sen ne düşünüyorsun? Ben Yunanistan'ın kazanmaya biraz daha yakın olduğunu düşünüyorum. Özellikle de atletizm farkıyla.
Aynı fikirdeyim. Ben de özellikle yani savunmasında kimle çözüm formüle edecek İspanya, bunu merak ediyordum ama ilk maçtan sonra kafamda pek bir şey canlanmadı. Senle de o maçın heyecanını yaşayacağız. Böylelikle de yayınımıza noktayı koyalım. Olimpiyatlar boyunca sevgili Anıl Uysal'la birlikte karşınızda olacağız. Biraz böyle yüzeysel geçtik çünkü çok fazla maç vardı ama hemen her takıma dair ufak tefek detayları konuşmaya çalıştık. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.